Aybastı ilçesinde bir mahalle adeta yeniden kuruluyor. Heyelan meydana gelmiş, vatandaşlar evlerinden olmuşlardı. Mağduriyetin giderilmesi adına çalışmalar ise sürüyor.
Aybastı ilçesinde bir mahalle yeniden kuruluyor. Sağlık Mahallesi'nde geçtiğimiz Mayıs ayında meydana gelen heyelan sonucunda otuz bir konut ve cami yıkılmış, seksen konut tahliye edilmişti. Yaşanan afetin ardından yaraların sarılması için başlatılan çalışmalar sürüyor. Aybastı Belediye Başkanı Beytullah Geçtan mahalledeki son durumla ilgili açıklamalarda bulundu.
Orman işletme ile görüştük. Bunlara yer tahsis noktasında e, haliyle oralar uygun görülmedi. altmış bir vatandaşımız için e, Afet İl Müdürlüğü çalışıyor. Bunların yerleriyle alakalı kamulaştırma işlemleri devam ediyor. Diğer yirmi sekiz kişiye ise kendi yerlerine ev yapmak için çalışıldı. Afet işleri uygun gördüğü kişilerin ruhsatları ile ilgili belediye olarak hiçbir ücret almadan ruhsatlarını verdik. on beş tane arkadaşımızın da ev yerini bilabedel biz hazırladık. on iki tanesi şu anda başlamış durumda. üç tanesi de inşallah temel atmak için hazırlıkları yaptık. Devletimiz inşallah en kısa zamanda bu afetzedelerin toplu konutu ile ilgili de işlemleri yerine getirecektir.
İşte AFAD'ın desteğiyle yapılan o binalar. on iki bina vatandaşların kendi arazilerine inşa ediliyor. üç binanın temelinin atılması için de hazırlıklar tamamlandı. Vatandaşlar devletin verdiği yüz yirmi bin liralık destekten memnun kaldı.
Vallahi evler e, belediye bize yardımcı oldu. Evlerimizi yerleştirdi. Evlerimizi yapıyor şu anda. Devlet de yardımcı oldu yani yüz yirmi lira para veriyor. Geri ödemeliymiş o da duyduğuma göre. Şu ana kadar altmış lira verdi. Yarısı da duruyor. Yarısını da ödeyecek herhalde.
Evlerimiz iyi, güzel, sağlam. Devlet verdi, Allah razı olsun, ne diyelim.
Ya, evler iyi, güzel, eskisinden daha güçlü, zemin sağlam. Belediyemiz bize bayağı yardımcı oldu Aybastı Belediyesi. Evlerimizin harfiyatını aldı burada.
Geri kalan afetzedeler içinse toplu afet konutlarının inşaatına başlanması bekleniyor.